Bismillah, Elhamdülillah ve salat ve selam ala Resulillah. Selamun Aleyküm. Eskiler Şaban ayına Şehrül Kerame derlermiş. Peygamberimize ve ümmetine, değerlendirenlere tabi, çok büyük ikramlar olduğundan dolayı Şehrül Kerame yani ikramların bol olduğu, Allah'ın bol bol rahmetinden, feyizinden, bereketinden kullarına ikram ettiği ay manasında şerul keram ederlermiş. Zaten Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam biliyorsunuz Şaban'la alakalı, Şaban'ı değerlendirmekle alakalı şöyle buyuruyorlar. Men azzama şa'bana ve teala ve amile bita'a ve emseke nefsehu anil ma'siyye Kim ki Şaban ayı değerlidir. Allah'ın indinde yücedir diye değer verirse, tazim ederse, hürmet eder, ihya eder, yani değerlendirirse, başka vettegullaha teala Allah'tan korkar, Allah'a saygılı olur, tövbe istiğfar eder, geçmişini temizlemeye çalışırsa, başka ne yaparsa ve amile bita'a güzel, hayırlı, salih amellerle, hayır ve hasenatla meşgul olursa, güzel ameller ortaya koyarsa, Şaban hürmetine diye, başka, ve emseke nefsehu anil ma'siyye, kendini de Şaban ayı girmiş diye günahlardan çekerse, nefsini günahlardan uzak tutarsa, günahlara batmamaya çalışır, hürmetini Şaban'ın çiğnememeye çalışırsa, ne olur bunları yaparsa değerlendirdi, ihya etti, takvalı oldu, tövbe istiğfar etti, hayır hasenat peşinde koştu. En güzel bir şekilde salih amellerle değerlendirmeye çalıştı. Nefsini de günahlardan geriye çekti. Tuttu, korudu. İşte o zaman peygamberimiz Aleyhisselam bunları yapan insan için Gaferallah lehu zunubahu ve hafizahu min musibatin kulle Kim böyle yaparsa Allah Celle Celalü onun geçmişteki işlediği bütün günahları affeder. Allah onu Şaban'ın bereketi hürmetine. Sanak sanak Şaban'da yağan rahmetiyle, affıyla, mağfiretiyle tertemiz eder. Bereketlere mazhar eder, feyiz yab eder ve aynı zamanda ayrıca gelecekte de onu bir sene içerisindeki musibetlerden korur. Hafizahu min musibatin kullesene. sene. Bir sene boyunca, önümüzdeki bir sene boyunca. Bunun teferruatını inşallah daha sonraki sohbetlerimizde işleyeceğiz, ele alacağız. Ancak şu kadarını söyleyelim. Şaban ayının önemli bir özelliği de onu değerlendiren insanları Allah korumaya alıyor. Sadece geçmişini temizlemiyor, geleceğini de korumaya alıyor. Bir koruma kalkanı oluşuyor onun için. Ne kadar değer verdiği kadar. Ne kadar değer verirse Şabanayna, Şaban ayına, Şaban-ı Şerife, ne kadar onu ihya ederse, ona ait hususiyetleri korursa Allah da onu koruyacağını söylüyor. Ne diyor peygamberimiz mesela اللّٰهَ yahfazuk. Sen Allah'a ait şeyleri koru ki Allah da seni korusun. Karşılıklı yani bu iş. Tecidhu tüceh. Sen her zaman Allah'ın yardımını, korumasını, ihsanını, ikramını yanında, önünde bulursun o zaman. Sen korursan korunursun. Demek ki insan önündeki bir senenin Allah tarafından hıfs yani muhafaza edilmesiyle kulun muhafaza edilmesi yani Allah'ın hıfsı inayeti kilayeti, riayeti, vekaleti sıyaneti korumanın değişik yönleri maddi manevi koruma desteği yardımı onun üzerinde olacak musibetlerden koruyacak en azından birçoğundan koruyacak veya gelen musibetlerin hafif atlatılması. Sıkıntılar oluştuğunda kolayca çözüm yolları. Hemen ondan kurtulma yolları. Allah Celle Celali ona nasip edecek. Demek ki hem geçmiş günahlardan arınmak, hem yüce mertebelere erişmek, bol bol manevi kasamızı kesemizi doldurmak ve ayrıca gelecek bir sene içerisinde de Allah'ın korumasına, hıfsına, riayetine, kilayetine, sıyanetine mazhar olmak için Şaban ayını değerlendirelim. Değerlendirmekte çok büyük kazanç var.